Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki duruma ve hepsinden daha önemlisi yarın önemli günden önceki piyasanın son haline bakacağız birlikte. Altcoin'lere de değineceğim. Piyasanın genel görüntüsünü de inceleyeceğiz. Yarın neden önemli? Biliyorsunuz yarın ABD tarafında Trump'ın Özgürlük Günü ismini verdiği ve tarifelerle ilgili daha detaylı bilgiler edineceğimiz bazı açıklamaların yaşanacağı bir gün olacak. Ve piyasalarda da hem ABD tarafındaki tabii hisse senedi piyasalarında hem de dolayısıyla bu domino taşı gibi diğer tüm piyasaları da etkileyecek, başta kripto olmak üzere. Dolayısıyla şu an piyasalar özellikle bu tarife baskısıyla ilgili bu haberi, bu açıklamaları bekliyor. Buraya kilitlenmiş durumda. Şu anda volatil yani oynak hareketler görmemiz son derece doğal. Bugün yukarı aşağı hareketlilikler gerçekleşti. Bugün özellikle iş verileri, iş piyasasındaki verilerle ilgili iş piyasasının soğuduğuyla ilgili bir veri düşünce piyasaya önce ne yapacağını şaşırdı. Piyasa aşağı yönlü bunu fiyatladı. Aşağı yönlü tekrardan trende burada gördüğünüz gibi temas ettik Bitcoin'de. Trend 82.5'tan geçiyor. Sonra tekrar kendimizi direnç bölgesine taşıdık ve şu anda bu hareket bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Bu harekette neyi kastediyoruz? Şu anda MA50 yani 84.985 binden geçen MA50'nin ve MA200'ün ikisi çok yakın birbirine. Bunun üzerine kırıyor gibi gözüküyoruz. Bu da trende kadar geçen sefer tam temas edemediğimiz 87.588'e kadar alçalmış olan trende bir temas hareketi gelebilir. Muhtemelen bugün ilerleyen saatlerde ve yarın bu Özgürlük Günü ile ilgili Trump'ın ismini verdiği Özgürlük Günü ile ilgili açıklamalar yapıldıktan sonra o zamana kadar piyasa 87,5-88 civarlarını test edecektir diye düşünüyorum. Şu anda piyasadaki gidiş o yönde gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi şu anda çok volatil hareketler, yani çok oynak. Piyasa şu anda ne yapacağına tam karar verebilmiş değil arkadaşlar. Buradaki trend bölgesi bizi son derece güzel tutuyor. Evet, buraya neredeyse her çarpışımızda biz buradan tepki aldık. Fiyat tekrar 85 binlere, 87 binlere ve hatta bazen 90 binlere ilk çıkışlarda burada olduğu gibi tepkiler aldık. İyi bir bant. Buradaki trend bizi son derece iyi tutuyor. Ama yarın kötü haberler gelirse piyasaya, bir kar topu etkisiyle bu haberler büyürse muhtemelen buradaki trende aşağı yönünü kaybedeceğiz ve artık 70 binli bölgeleri ciddi ciddi konuşmaya başlayacağız. Evet, zaten konuşuyoruz, bunun endişesini piyasada neredeyse herkes sahip, bu endişeyi taşıyor ama tam anlamıyla oraya gidiş hareketi yarın gelecek kötü haberlerle başlayabilir. Dolayısıyla tam yine piyasa kararını vermediği bir konumdayız. Teknik tarafta bırakılsa Bitcoin, yani yarın önemli bir gün olmasaydı şu anki teknik görüntüyle 87,5 ve kırılırsa da 90 bin bandının test edileceğini bekleyebilirdik. Ama bahsettiğim faktörler sebebiyle Durum o kadar basit değil. Çok daha karmaşık bir halde. Altcoin'lere bunun etkisine değineceğim ama önce Bitcoin'de düşen hacmi de konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'de son zamanlarda 20 milyar dolar, 25 milyar dolar, fiyatta birkaç bin dolarlık oynamalar olsa dahi hala 30 milyar doların üstüne çıkamayan bir 24 saatlik işlem hacmi söz konusu. Dolayısıyla hacim bu kadar düştü. Kriptoda yine çok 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 büyük bir sıkıntı değil ama ABD hisse senedi piyasasında likidite sorunu yaşanmaya başlandı. Yine bu likidite sorunuyla birlikte piyasalar buna da negatif tepki veriyorlar. Zaten ABD'de tarifelerle birlikte başlayan o düşüş süreci görüyorsunuz Nasdaq'taki tabloyu. Bunu bayağı yakından takip ettik ve en nihayetinde Bitcoin de kesinlikle etkileyeceğini konuştuk ve etkiliyor da zaten. Fiyat buraya kadar bu sebeple çekildi. Şu anda 18.900 bölgesine kadar benim beklediğim bölge ilk temasta gelmemişti. Şu anda tekrardan o bölgeyi temas etmiş ve test etmiş oldu arkadaşlar. Şu anda da bir bounce hareketi yapıyor. Yani bir tepki hareketi. Bitcoin'e gelen hareket de özünde bir tepki hareketi. Şöyle tabloya bakarsak burada trende kadar geldik. Evet, trende kadar indik. Temas ettik trende ve şu anda üstteki hareketli ortalamaların dirençlerini test ediyor. Ne yazık ki biz günlük periyotta da zaten MA200'ün altında negatif bir fiyat hareketi gözlemliyoruz. MA200'ün altında hareket ediyoruz hala. Dolayısıyla bu trend oldukça kırılganlaştı. Şu anda tam altımızda bizi tutan trend ve yarın kırılabilir arkadaşlar. Daha yakından takip ediyor ve yarın açıklanacak gelişmeler sonrasında analiz paylaşıyor olacağım. Biliyorsunuz hem ülke gündemindeki karışıklıklar hem de araya bayramın girmesi sebebiyle bir süre video paylaşmadım kanalda. Bugünden itibaren video kaldığı yerden devam edecek. Analizler yarın da piyasaya düşer düşmez haberler ya bir canlı yayınla, çok katastrofik bir durum yani çok korku dolu bir senaryo aktifse bir canlı yayınla, yoksa normal video şeklinde analiz edeceğim. Bunun dışında bu iş verileri, iş piyasasının soğumasıyla ilgili bugün aslında piyasa bunun bayağı bir karmaşasını yaşadı. Aslında piyasa açıklanan verilere, haberlere de arkadaşlar net olarak tepkiler vermiyor. İş piyasası verileri düştükten sonra aşağı yönlü birden sert bir hareket gözlemledik borsa açılışlarıyla birlikte. Ama sonrasında piyasa tekrardan yukarı kaldırdı kendini. Arada Bitcoin'de de mesela 82,5 gördük. Şu anda 85 binlerde. Yani bir saat içerisinde o 2-3 bin dolarlık fiyat hareketini gördük. Piyasalarda tam anlamıyla hangi veriye nasıl tepki verecek karıştırmış durumda. Bunun temel sebebi evet veriler geliyor. Piyasa buna tepki vermek istiyor ama bir yandan da Trump var başımızda. Dolayısıyla onun açıklayacakları da oldukça önemli. Dolayısıyla piyasa tam bir karar veremiyor. Sadece verilere dayanarak bir korku o tarafta tarifeler konusunda hala hakim arkadaşlar. Geçelim işin altcoin tarafına. Biliyorum siz daha çok altcoin tarafıyla ilgileniyorsunuz.
Şu anda altcoin'lerle ilgili çok kötü bir sinyal geliyor gibi arkadaşlar. Buradaki yapıyı uzun süredir takip ediyoruz biliyorsunuz. Yani Şubat ayının başından beri buradaki yatay tablonun içerisindeydik biz. Üst banda temaslar yaptık. Buradan reddeyip alt bantlara indik. Ve şu anda tekrardan üst banttayız ve bu üst bandın üzerinde ilk defa 4 saatlik mumlar ve hatta ilk defa günlük bir mum kapanışı geldi arkadaşlar. Yani biz 62.30 seviyesinin üstüne çıkan bir dominans endeksi gözlemliyoruz. Altcoin'ler eğer piyasada bir hırpalanma yaşanırsa Bitcoin'de ve ABD piyasalarında altcoin'ler buradan çok kötü etkilenebilirler. Bu tablo şu anda önümüzde mevcut. Şu anda iyi tepki gösteriyorlar. Dominans çok yükselmedi bugün ve Bitcoin'deki bu hararetle de birlikte işte Ethereum'da tekrardan bazı testlerin yapıldığını gözlemliyoruz. Sol'de, Ripple'da bazı hareketlilikler var yukarı yönlü. İşte Comp gibi burada son dönemlerde yukarı yönlü %30 hatta iki katına çıktı. Sonra %30'a geri düştü. Bir hareket söz konusu, altcoin'lerde bir hareketlilik var ama dominans endeksindeki tablo çok çok dikkatli olmamız gerektiğini bizlere söylüyor. Şu anda ekleme yapılacak ya da altcoin'lerde yeni spot alımlar yapılacak bölgede değiliz diye düşünüyorum ben. Zaten uzun zamandır bu bölgede değildik. Piyasanın biraz daha netleşmesini beklemek gerekiyor. Yarını bir atlatalım. Yarını başarıyla atlatırsak Nisan ayı ile ilgili oldukça pozitifim arkadaşlar. Bunun detaylarını geçtiğimiz videolarda anlattım. Tekrardan üstüne düşüp veriler de açıklandıktan sonra daha detaylandıracağım. Güzel bir Nisan ayı bizi bekliyor olabilir. Yeter ki yarını kazasız belasız atlatalım. Trump başlarda ilk geldiğinde kripto piyasası için adeta bir bayram havasıydı. Bir anda 70 binden kendimizi 108 binlerde bulduk, 109 binlerde bulduk. Ama şu anda o bir faciaya dönüşüyor. Piyasalar üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyor ve özellikle altcoin'lerin tamamen silinmesine, çok ciddi diplerde oturmasına sebep oluyor. Dolayısıyla bir kısım sevebilir, bir kısım sevmeyebilir ama piyasalar üzerinde doğrudan bir etkiye sahip arkadaşlar. Dolayısıyla da maalesef iki dudağın arasından çıkacak şeylere biraz bağlı kaldık. Özellikle son dönemde bu etkisini de arttırdı. Hatta konuşuyoruz bunu özellikle canlı yayınlarda. Makroekonomik açıklanan bazı verilerin bile işte enflasyon olsun, iş piyasası verileri olsun ya Fed'in faizinin bile belki de önüne geçmiş durumda oradaki haber akışı. Çok konuştuk ama sizlere özetledim şu anda bulunduğumuz tabloyu. Bugün bir 87,5-88 binlere temas hareketi bekliyorum arkadaşlar. Çünkü orayı kırıyoruz gibi gözüküyor şu anda MA 200'ü. Bizim için ama bu önemli değil. Eğer 88'in üstüne çıkarsak, orada bir günlük kapanış yaparsak yukarı yönlü 90 bin testi gelecektir. Bu önemli. İkincisi de bu altımızdaki trendi yarın her ne olursa olsun kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü bu trendin altı 70 bin yolculuğuna ya hızlı ya da yavaş süründürerek fark etmeksizin 70 bin yolculuğu anlamına gelecek. Dolayısıyla tam ara bölgedeyiz. Şu anda kısa vadede de çok arkadaşım pozisyon aldığını ve bana sorular sorduğunu gözlemliyorum. Kısa vadede bence pozisyon alınacak bir konumda değiliz. Burada long yönüne pozisyon alsak, yani yukarı yönlü pozisyon alsak da patlayabileceğimiz bir bölgedeyiz. Aşağı yönlü pozisyon alsak da ya buradaki trendin aşağı yönlü kırılmasını beklemek gerekiyor ya da yukarıda düşen gelen trendin 88 binle yukarı yönlü kırılmasını beklemek gerekiyor. Şu an ara bölgede piyasa bir saat içinde 80 bine iğne atabilir, 88 bine de iğne atabilir. Öyle bir yerdeyiz şu anda. Kısa vadeci arkadaşlar için de burayı birazcık paylaşmak istedim. Durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Yorumlar kısmında kafanızdaki soru işaretini ve piyasayla ilgili düşüncelerinizi belirtebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hepinize bugün son gün olsa da iyi bayramlar diliyorum tekrardan. Mutlu, huzurlu nice bayramlar.